Kızlar, ben bir şey yaptım. Sonunda hayallerimi gerçekleştirip kendi markamı kurdum. Ee, şimdi size ilmek ilmek işlediğim bu iki projemin detaylarını anlatacağım. Birincisi hamilelik ajandam. Ay, hamilelik ajandam. İkincisi de bebeğimin anı defteri. Böyle dört renk var ikisinden de. Su yeşili, bebe mavisi, beyaz ve toz pembe. Bunu da göstereyim. Detaylara gelecek olursak. Şöyle hamilelik ajandamdan başlıyorum. Burada kapağında, kapağı yaldızlı, e, böyle hamile bir kadın figürü var. Markamın ismi Tılsım. Arkasında da inşallah sizin de bu ajandayı bitirdiğinizde olacağı gibi bebeğini eline almış bir anne figürü var. Şimdi ajandadan biraz bahsedeyim. Bu bildiğiniz bir ajanda gibi değil. Normal haftaları olan bir ajanda değil. Bu gebelik haftalarına göre ayarlanmış, tasarlanmış bir ajanda. Ben tasarladım. Bir ebe olarak tasarladım. Ee, şimdi herkes kırk haftada doğurmayacak. Evet, ama ben ortalama kırk hafta olarak gebelik sürecini aldım ve altı haftalık da lohusalık sürecini aldım. Yani toplam kırk altı haftalık bir ajanda. Şöyle içeriğine bakacak olursak açar açmaz bizi bir hoş geldin yazısı karşılıyor ve beni de gebelik sürecinize dahil etmiş oluyorsunuz. Burada aylık olarak e, bebekte ve annede oluşan, oluşan değişiklikleri e, böyle kısaca e, not şeklinde size yazdım. Birinci ay planlamaları, aylık planlama, burada da haftalık planlama var. Sonra haftalık olarak da siz o hafta ne, ne hakkında e, farkındalık kazandırmak istiyorsam ona göre iki tane soru sordum. Ve sonrasında da ona uygun bir olumlama cümlesi ihtiya- ihtiyacınız olduğunu düşündüğüm için buraya bir olumlama cümlesi bıraktım. Sonrasında o haftanın iki tane böyle boş sayfası var. Buraya ister yazı yazabilirsiniz, ister ultrason sayfa, ultrason fotoğraf koyabilirsiniz, kendi değişiminizi koyabilirsiniz. E, o hafta unutulmamasını istediğiniz ne varsa koyabilirsiniz, yazabilirsiniz. Genel olarak bu şekilde ilerliyor. Bir, tabii birinci haftadan başladım ben. Ee, siz birinci haftalarda, ilk haftalarda gebe olduğunuzu bilmeyeceksiniz ama geriye dönüp yazmak istersiniz diye ben yine de birinci haftadan başladım. İçinde ekstra olarak işte bebeğimin ihtiyaç listesi, doğum çantasında olması gerekenler, e, bu tarz işte bebeğimin isim, bebeğime isim fikirleri, işte bebeğimin ismi anlamı gibi bu tarz böyle gebelik sürecinde neye ihtiyacınız olursa hepsi içerisinde mevcut. Sonra geldik. Bunu da şöyle maviden anlatayım. Buraya yine bebeğiniz için kişiselleştirme, isim yazabilirsiniz, kişiselleştirebilirsiniz. Arkasını şöyle göstereyim. Bebeğimin anı defteri tabii ters görünüyor ama fotoğraflardan bakabilirsiniz. İçeriğini çok fazla göstermeyeceğim bunun. Şöyle genel, yani şöyle üstün körü göstermiş olayım. İlk üç yılı kapsıyor. üç yıl boyunca bebeğinizin bütün anılarını saklayabileceğiniz kapsamlı bir defter yapmaya çalıştım. Hiçbir şeyi atlamamaya çalıştım. Kendiniz özel olarak yapma, yani özel hani kişiselleştirmek istediğiniz yerler için de böyle boş sayfalar bıraktım. Burada değinmek istediğim iki tane yer var. Birincisi böyle annenden ve babandan mektuplar bölümü yaptırdım. Bunu yaptırmak için gerçekten çok uğraştım. İkincisi ise Minik el ayak izi bölümü var. Bunun için de şöyle bir el ayak izi kiti veriyorum yanına. Fiyata dahil bu. Çünkü e, burada el ve ayak izini çıkarabilmeniz için. Bunun kullanımını da başka bir videoda anlatacağım. Zaten arkasında kullanma talimatı yazıyor bu arada. Yine ben videosunu çekerim ama yine de. Bu şekilde e, işte ne bileyim işte e, bizi tanı, anne babanı tanı, ailemizi tanı, yeni öğrendiğimizde tepkimiz ne oldu, işte en güzel ultrason fotoğrafım, burada, burada fotoğraflar bölümü var, doğum hikayen bölümü, e, bu tarz şeyler hepsi için, içerisinde mevcut. Dediğim gibi çok fazla içeriğine girmek istemiyorum. Hmm, yani yanlış anlaşılmak da istemiyorum ama çalın, çalınmasını istemem tabii ki de. Çünkü gerçekten hepsini düşüne düşüne yaptım. E, bayağı bir emek harcadım. E, anı defteriyle birlikte dediğim gibi bunu gönderiyorum. Ve markamın logosu olan tılsım yazılı bir kalem gönderiyorum. Ve bunları da bir şöyle bir keseye koyuyorum. Üzerinde yine böyle tılsım yazıyor. Bu şekilde keseye koyuyorum. Bu şekilde gönderim yapıyorum. Hamilelik ajandamda ise bunların yanına şöyle doğal ahşap doğum tarağımı ekliyorum hediye olarak. Bunun önemini bilenler bilir doğumda kullanılmak için. Ama yine de ben bunun videosunu çekeceğim. Bunun yanında yine aynı şekilde kalem, yani hamile ajandası, kalem, e, de, e, tarak ve yine kese içerisine gönderiyorum. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz de bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Ee, ve aynı, ayrıca e, siz hamile olmayabilirsiniz ama bir yakınınız hamiledir. Bence onlar için çok güzel hediye seçenekleri, e, çok anlamlı hediye seçenekleri olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. Bay bay.